Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir çalışmaya Bismillah deyip başlamış bulunmaktayız. Rabbim inşallah hayırlara tebdil eylesin. Bildiğiniz gibi zor bir süreç yaşamaktayız. Ee, şu ana kadar çeşitli çözümler üretmeye gayret ettik. Fakat gördük ki ihtiyaçlarımıza cevap vermemekte. Zamanda ilerlemekte bu aynı zamanda. Ee, yaptığımız işin hakkını vermek adına böyle bir imkanı da kullanmak istiyoruz. İnşallah hayırlı olur. Sizlerin değerlendireceğinizi düşünüyorum. Niyetim tabii ki sizlere faydalı olmak. Siz de inşallah alın teri dökerseniz bu iş nihayetinde güzel bir noktaya varacak. Tabii planlamadığımız, daha önceden düşünmediğimiz böyle bir sürece başladığımız için e, normalde size hep bir iş yapacaksak ilk işimiz plan yapmak diyorum. Ama yaptığımız bu plan işin ortasından, kitabın ortasından olmuş olacak. Ama şu ana kadar yaptığımız, geldiğimiz bir süreç var. Eğer bu işe devam edersek diğer arkadaşlarımız için de en baştan, sıfırdan, hiç bilmeyene göre eksiklerimizi gidere gidere, gidere gidere belirli bir noktaya geldikten sonra şu an anlatacağımız konuyu da daha iyi altını doldurarak anlamış olurlar. Ama şu anda hizmet etmek istediğimiz, ihtiyaçlarını görmek istediğimiz öğrencilerimiz var. Ondan dolayı planımıza ortadan başlamış oluyoruz. Nedir şu ana kadar yaptığımız şeyler? Öncelikle sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Ee, yaptığımız şeyler şunlar. İleride de eğer videolarımıza devam edersek bu plan dahilinde tabii geliştirerek devam ederiz. Biz öncelikle matematikte belirli bir noktaya gelebilmek için temel işlemlerimizi olması gereken seviyeye yakın noktalara getirmeye gayret ettik. Bu temel işlemlerden kastımız sizin kitaplarınızda rastladığınız işte temel kavramlar olarak anlatılan bölümler değil. Yani orayı anlayabilmek için de temelde eksikliklerimiz var. Şu ana kadar olan tecrübelerimi, tecrübelerim bunu gösteriyor. Nedir burası? İşte dört işlemle ilgili eksiklerimiz oluyor. Bunları gidermeye gayret ettik. E, denklemle ilgili çoğu konunun içinde yer alan denklem konusuyla ilgili eksikliklerimiz oluyor. Yani denklem konusunu bilmeden ileride veya şu an benim anlatacağım konuları anlamanın imkanı yok. Burayla ilgili eksikliklerimizi gidermeye gayret ettik. İşte beş tane konu belirledik kendimize. Dedik ki biz rasyonel sayıyı anlamaya gayret edelim. Denklemle beraber eşitsizlik konusunu eksikliklerini gidermeye gayret edelim. Mutlak değer konusunu anlamaya gayret edelim. Üslü sayı konusu ve köklü sayı konusunu anlamaya gayret edelim. Şu ana kadar yaptığımız işlemlerde bunları yapmaya gayret ettik. Buradaki eksikliklerimizi gidermeye gayret ettik. Belirli bir noktaya da geldik diye düşünüyorum. Tabii ki alın teri döktüysek. Konu anlatımları yaptık temelden. Ondan sonra sorular çözdük. Sonra bunu oldu bitti diye kendi haline bırakmadık. Seviyeyi bir tık yükselttik. Yeniden başa döndük. Bir tur daha yaptık. Ve bu şekilde devam ettik. Bu beş tane konu T Y T'nin de temeli tabii ki. T Y T ile ilgili kuvvetli bir temel attığımızı düşünüyorum. Buranın hakkını verebildiysek. Ondan sonra ne yaptık? Dedik ki sınav sistemini anlayalım. Ona göre hareket edelim. Sınav sisteminde bu konular eskisi gibi soru tiplerimizin olmamasıyla beraber yer olarak da miktar olarak da işte on on iki, on iki soruya denk geliyor. Tabii diğer soruların içinde de bu konular geçiyor. Ama müstakil soru olarak on soru anca vardır yani bunlarla ilgili. Asıl ağırlık nerede? Asıl ağırlık problem konusunda. Şu anki sınav sistemimizde asıl ağırlık problem konusunda. Ne gibi bir ağırlığı var problem konusunun? Şöyle bir ağırlığı var. Öncelikle bunu anlatmak istiyorum. Problem konusu okuduğunu anlamak ve bununla beraber bunu matematik diline çevirip denklem çözmek diye tanımlayabiliriz. Ve yeni nesil sorularda, yeni sınav sisteminde en temel mesele okuduğunu anlama.
Bunu istiyor. Gerçekten de doğru bir şey istiyor. Okuduğunu anlayan insan önce bir anlayacak okuduğunu, ondan sonra ona yorum yapacak, o sıkıntıya çözüm üretmeye gayret edecek. Aklı eriyorsa bir çözüm yolu üretecek. Ama okuduğunu anlamadıysa problemi daha tespit edemedi. E problemi tespit edemediyse e buna nasıl çözüm üretecek? Dolayısıyla çözüm üretemiyor. Eski soru tiplerimizde günlük hayattan kopuk sorular vardı. Yani bir sanayiden bir ustayı getirip bir rasyonel sayı sorusunu eline verdiğin zaman ona yorum yapamıyordu. Çünkü günlük hayatta işte paydaları eşitleyeyim, bilmem ne yapayım, bunlar tabii ki var bir, bir kısım olarak ama asıl pratik çözümler bunların üzerinden işlemiyor. Akıl yürüterek, analitik düşünerek ilerliyor. Ama aynı ustaya rasyonel sayı ile ilgili şu an yeni nesil soruyu götürdüğünüzde işte bir pasta dilimi, bölme, paylaştırma veya normal günlük problemlerden bir şeyler götürdüğünüzde, bir hız problemini götürdüğünüzde, bir yaş problemini götürdüğünüzde günlük hayattan kopuk olmadığı için o usta o sorulara cevap verebiliyor. Çünkü anlıyor. E, biz de sizi hayata hazırladığımıza göre, asıl mesele hayata hazırlanmak olduğuna göre okuduğumuzu anlayacağız, yorum gücümüzü geliştireceğiz. Tabii matematiksel işlemleri de bileceğiz. Ee, bu yönü de eksik kalmayacak. Çünkü matematik işlemlerini bilmediğimiz zaman sadece aklımızın erdiği sorulara cevap verebiliriz. Ama matematiksel işlemleri de bildiğimiz zaman okuduğumuzu da anlıyorsak biz çoğu soruyla ilgili yorum yapabiliriz. Bunlara çözümler, bilimsel çözümler üretebiliriz diye düşünüyorum. İşte problem de bu iş, bu anlattığım şeylerin göbeğinde yer alıyor. Asıl mesele bu ise problem burada çok kilit noktada bir rol oynuyor. Çünkü problemin içinde okuduğunu anlama da var. Analitik düşünme de var. Aynı zamanda matematiksel işlemleri de bu işin içine katıp çözme de var. Biz bu temeli attıktan sonra işte sınavla ilgili de düşünecek olursak on iki on üç tane sorunun çıktığı problem konusuyla ilgileneceğiz. Problem konusu daha önceden de duyduğunuz gibi işte oran orantıyla başlayacak. Sayı problemleri, kesir problemleri, bunlara denklem kurma problemleri de diyebiliriz. İşte yaş problemleri, hız problemleri, işçi havuz problemleri, yüzde problemleri, yüzdenin içinde kar, zarar, her şey var. Genel hatlarıyla böyle diyebiliriz. Unuttuğum varsa da artık tamamlarız. Bu tür problemlerimiz var. Ee, bu problem türleriyle ilgili konu anlatımlarımıza başlayacağız. Ama burada bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu konuların hepsini anlatmayacağız. Benim bilen öğrencilerim bu söylediğimi daha iyi anlayacak. Yani bu cümlemi önemli buluyorum. Her şeyi öğrenmeye gayret edip hiçbir şey öğrenemeden yolumuza devam etmeye gayret ediyoruz. Böyle yapmamalıyız. Gördüğünüz gibi üç, altı, yedi, yedi tane madde saymış oldum buraya. yedi tane madde saymış oldum buraya. Yani bayağı bir konu. Ama biz bunların hepsiyle ilk etapta ilgilenmeyeceğiz. Çünkü konuları tek turda öğrenmeye gayret etmek aslında bu işin yol yöntemini bilmiyoruz demektir. Kimse tek hamlede veya çoğu insan diyelim, tek hamlede her şeyi birden öğrenmeye gayret etmez. Veya işin ayrıntılarına zaten tek hamlede vakıf olamayız. O zaman ne yapacağız? Şu an ağırlıklı olarak bu on iki on üç tane soru demiştim hatırlıyorsanız. Şu bölümle ilgili. Neredeyse sekiz dokuz soru. E, dolayısıyla işin ağırlığı buradaysa, yoğunluk buradaysa, hatta bu alta yazdığım problemlerin bazılarından hiç soru çıkmıyor desem yeridir. E bizim yoğunluğumuz buradaysa biz öncelikle bu üç tane konuyu halletmeliyiz. Zaten bu üç konuyu hallettiğimiz zaman yaş, hız, işçi havuz, yüzde problemleri hepsi bu üç temel üzerine kurulan problem türleri. Mantık hemen hemen aynı. E bu üç tane meseleyi hakkıyla anladığımız zaman, hakkını vererek, sindirerek, nereden geldiğini, ne için yazıldığını ezber yapmayarak, işte kısa yolu öğrendim deyip hiçbir şey öğrenmeden yolumuza devam etmeyerek, bunu yaptığımız zaman diğer kalan problemleri yani onar dakikalık, on beşer dakikalık konu anlatımlarıyla belirli bir seviyeye getirebiliriz. Ama biz oran orantıyı hakkını vererek öğrenemediysek, sayı problemlerini hakkını vererek öğrenemediysek, kesir problemlerini bilmiyorsak, alttaki konularla ilgili bize her şey çok karmaşık gelecek. İşte çoğu zaman sizlerden duyduğum, yani hocam işte bir çözüm yolu biliyor, biliyorum ama hangi soruyu hangi çözüm yolunu uygulayacağım? İşte bunun temelinde yatan sıkıntı senin konunun özünü anlayamaman. Oraya X yazdın, ne için yazdın bunu bilememen. Bunları anladığımız zaman sıkıntı kalmayacak. Niyetimiz bu şekilde. İnşallah faydalı olur. Ee, konu anlatımlarımız oran orantıyla başlayacak. Sayı problemleri ve kesir problemleri olarak devam edecek. Konu anlatımlarımızın içinde tabii ki Soru çözümlerimiz olacak. Niyetim e, link olarak alt tarafa işte hemen soruların konu anlatımının ardından anlattığımızın temelinde sorular çözmek. Bununla ilgili sorular hazırlamayı düşünüyorum. Ondan sonra acele ederek değil, hakkını vererek ilerlemeyi düşünüyorum. Buradan da şunu söylüyorum. Bazen işte bu işe başladığımı duyan dostlarımız şöyle diyorlar. İşte bol izlenmeler, çok aboneler. Yani bu, bu tür şeyleri niyet olarak gönlümde tutma, tutmuyorum. Ee, bir kişi, gerçekten ihtiyacı olan bir kişi, yani ben bir şeyler öğrenmek istiyorum. Yani var mı acaba böyle anlatabilecek olan, benim anlayacağım şekilde anlatabilecek olan, gerçekten e, kafası, mantığı bana uyan biri ama bunu bulamıyorum diyen bir tane öğrencimize bu işin faydası olursa Allah'ın izniyle niyetimiz yerini bulmuş olacak. O arkadaşımız da tabii ki duasını eksik etmeyecek diye düşünüyorum. Bu şekilde videoma son veriyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.